Herkese merhaba. Burası Nadir Bitkiler Fidanlığı. Ben Fatih. Temmuz ortasına geldik. Tarhların yeni bir çekimini yapmak istedim. Şu andaki halleri tam yaz sezonunun zirve yerlerinde. Ön planda gördüğünüz civan perçeminin bir türü. Pek benzemiyor ama bir civan perçemi olarak isimlendirilmiş. Çok güzel beyaz noktalar, pomponlar yapıyor. Tarhlar için çok güzel bir görüntü veriyor. Burası beyazların ve açık pembelerin olduğu tarhımız. Arada morlar var, kuvvetli renkler de var. Hatmi açmaya başladı. Oyamız henüz açmadı. Beyaz bir oyamız var arka planda. Burası da turuncu, mor, mavi ve sarıların olduğu 5. tarhımız. Şu anda heleniumlar özellikle çok güzel, coşkulu. Burası ikinci tarhımız. Maviler, morlar. Şu anda güneş şapkalarının boylu olanları Rudbeckia maxima ismi. Onlar açtılar. Benim çok sevdiğim bitki. Daha önce de bahsetmiştim galiba. Yaprakları özellikle çok güzeldir. Videolarda çok net çıkmayabiliyor ama fidanımızı istediğiniz zaman ziyaret edebilirsiniz. Haftanın 7 günü 9'da 6-6.30 arası açığız. Dilerseniz gelip bitkileri görebilirsiniz yakından. Buradan seçmek her zaman için daha kolay oluyor. İstediğiniz bitkiler satış bölümümüzde fideler halinde yer alıyor. Burada büyümüş, bitmiş, erişkin hallerini görmüş oluyorsunuz bitkilerin. Ki bu çoğu yerde pek mümkün olmuyor ama bizim fidanlığımızın özelliği bu. Bitkilerimizi toprakta yetişmiş haliyle teşhir ediyoruz. Seçmesi çok daha kolay oluyor. Hemerocallis'e hala devam ediyor. Agapanthuslar tabii ki açmaya başladı. Hemerocallis'lerin çok herhalde bir 10'un üzerinde bir renk çeşidimiz var. Benim çok sevdiğim yaz bitkilerinden. Burada daha koyu bir rengi gözüküyor. Civan perçemlerimiz hala çiçekli devam ediyor. Mavi mor tarhımız da yine agapanthuslar ve böyle bulut gibi, ipek gibi gördüğünüz arka taraftaki Rus adaçayı çok güzel bir bitkidir. Onun arkasındaki pembeler monardalarımız. Arka planda bu sene diktim bir fuşya rengi bir kelebek çalımım var. O büyüdüğü zaman burada çok daha gösterişli olacak. Onun arkasında bir miskantusumuz var. Verbenalar fidanlığımızın ilk yetiştirdiğimiz bitkilerinden.
Glayöllerimiz var. Bunlar çok güzel sağlam bir glayöl. Flora adında bir glayöl. Koyu mor renginde yapıyor. Dipsakuslarımız yani fesçi tarakları. Bu havuçları yabani havuçtur bunlar. Bu sene burada çıktılar. Hoşuma gidenleri tarlalarda bırakıyorum. İleri planda bir tane daha var. Yanımda bir tane daha var. Diğerlerinde epeyce çıkıyor çünkü. Onları da eliyorum. Liatris çok güzel açtı bu sene. Geçen yıl dikmiştim. Pek fazla görmedik bitkisi, çiçeğini. Fakat bu sene çok güzel büyüdüler. Arka planda da kanamız var. Alaca yapraklı. O da buraya çok yakıştı. Krokozmiyalarımız üretimimizdeler. Hatta birkaç tane çıkarmaya başladık artık. Boylu civan perçemleri. Şu ön planda gördüğünüz Instagram'a resmini koymuştum, fotoğrafını. Oldukça ilgi çekti. Bu fener çiçeğinin yani Nifofya'nın bir türü. Daha kompakt ve bol çiçekli türlerinden. Genelde ülkemizde bunu daha uzun boylusu ve seyrek çiçeklisi bulunuyordu. Bunlar daha kompakt, daha kısa boylu ama daha çok çiçekli türlerden. Şöyle bir geldiğimiz yöne genel bir bakış yapalım. Burada da kırmızı bordo tarhımız var. Gaillardalar hep çiçekli. Hemerocallis hala çiçekli devam ediyor. Ekinezyaları açtılar. Şurada gördüğünüz pembe çiçekler. Ortaları turuncudur. Çok sevdiğim bir bitkidir yine. Yazın ortasından itibaren bol bol çiçekli bir şekilde devam ediyor bu da. Şurada Rudbeckia'nın Tripteris ya da Triloba olabilir bir türü var. Yeni yeni çiçeklenmeye başladı. Minik minik sarı sarı çiçekler açar. Sağlam bir bitkidir. Hereye gerek duymuyor. Rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Oldukça da güzel bir yayılım yapıyor. Bu da Helenium'un ilk açan türü. Biraz daha turuncudur. İlk gördüğümüz biraz daha kırmızı. Bu da çok sevdiğim bir bitki. Epeyce boylanıyor. Burada 4 kök var hatırladığım kadarıyla. Bu da bizim üretimimizde, fidanlığımızda bu sene bolca bulabilirsiniz. Geçen yıl yetiştirmeye başladım. Bu sene bolca mevcut. Hemerocallislerin boyluları, kanalar. Şu ön planda bir Meksika soğanı geliyor. Açmak üzere, o da çok değişik bir bitkidir. Onu da bir değişik bitki sevenlere tavsiye edebilirim. Gaillarda'nın kırmızısı bu köşede yer alıyor.
Penstemonlar bu sene bölündü, tekrar dikildi. Arka planda gladyolleri görüyorsunuz. Kırmızı gladyollerimiz. Ön tarafta şu sarı çiçekli olan rezenemiz, kırmızı rezene. Bu tarhı da bu sene epeyce elden geçirdim. Bayağı yerine oturdu. Birkaç ilave daha yapacağım. Sonrasında bu tarh da aşağı yukarı tamamlanmış olacak. Burada yıldızları görebiliyorsunuz. Ekinezya'nın sarı çiçeklisi var. Bu da güzel bir türdür. Kelebek çiçeği, Asklepias diyelim ona. Kelebek çalısıyla karışıyor. O da bu sene denediğim bir tür. İyi netice aldım yaz itibarıyla. Bir de kışı geçirmesi gerekiyor. Eğer kışı da sağlıklı geçirirse bu da fidanlığımızın dona yatkın olan bölgeleri için verebileceğim bitkileri arasına girecek. Evet. Yaz itibarıyla fidanlığımızın tarhlarının görünümü bu şekilde. Herkese iyi haftalar dilerim. Bol çiçekli günler.